Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte başlıktan da anlayacağınız üzere annemin dükkanına gidiyorum. Benimle hazırlan çekiyoruz. Evet, şu an üstüm başım böyle, saçım böyle, saçımı tarayacağız, üstümü seçeceğiz. Takı takacağız, paramızı hazırlayacağız, çantamızı hazırlayacağız ve ha ekstra ayakkabımız. <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman geçelim. Arkadaşlar bu arada e, minibüse gideceğim. E, sekiz lira. Ben üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz lira alıyorum yanıma. Şimdi cüzdanımı bulacağım. Kaybettim. <laughs> Ve e, ben öğrenciyim. Hani şey önceden altıydı, şu an sekiz. <laughs> Yani şey demeyin nasıl ya falan yapmayın. Evet. O zaman öncelikle ne yapalım? Üstümüzü giyelim. Hadi. Arkadaşlar ben ne giyeceğimi buldum. Bakın şimdi. <laughs> Kombinim çok güzel. Üstüme böyle kapşonlu bir bu. Altıma ise bir böyle etek. Gördüğünüz gibi. Bunu giyeceğim. Bu ikisini giyeceğim. Bir de altıma uzun çorap giyeceğim. Kilotlu çorap değil ama. Hani ayaktan direkt uzun çorap. Biliyorsunuz, biliyorsunuzdur zaten. Hadi giyinelim o zaman. <laughs> Çok güzel bir geçişti bu. Şöyle çıkayım. Bu şort etek altımdaki. <laughs> Bir dakika şimdi göstereceğim. Tada! Nasıl? Güzel bence oldu. Yani güzel oldu bence. Güzel bence oldu diyor. O zaman şimdi ise çorap. Okey, sıra saçlarda. Aha. Dünyanın en karışık saçları benim. Şimdi size bakın ekstradan ışık vereceğim. Onunla farkını da görün. Çok güzel olmadı mı? <laughs> Dünyanızı aydınlattı. <laughs> Evet. Şimdi bu karışık saça ne yapabiliriz? Hı. Sprey. Su var içinde açılsın diye. Reklam vermeyeyim <laughs> şöyle. Krem ve tarak. Geçelim. Evet, öncelikle su. Özellikle içi çok karışık.
Şaka. Düğüm. Şaka de. Hii, bu çözülmez. Koptu. <laughs> Saçım koptu. Krem süreyim. Dibinde kalıyor hep. Onu bir akıtıp geleyim. Çok güzel kokuyor. Arkadaşlar ben bir kere daha şey yapmıştım. Adını siz verin. Ha, ben gece rutini çekmiştim. Onda da böyle saçım karışıktı. Hatırlıyor musunuz? Ben hep şey yapılsın isterim mesela. Tabii ki çok az abonem var. Böyle bu kadar aboneyle olmayacak bir şey ama yine de bir tek dileğim var. O da arkadaşlar bana da bir edit yapılsın. Mesela edit yapın. Linkini herhangi bir videoma bırakın. Çok mutlu olurum. Şey mesela o gece akşam rutinim, hani kahve falan yapıyordum kendime, babaanneme falan. O videomdaki saçımı taradığım videodan bu videoya geçiş zaman diye. Bunun, onu ben herhalde beş ay önce falan çekmiştim. Yani çok isterim öyle şeyler. Ama ouch. Sizin fikriniz. Şimdi kabarmaması için saçım koptu. Su sıkacağım tekrar. Normal su bu arada arkadaşlar. Hava kararmadan iyice gitmem lazım. İşte ellerim ıslandı. Nasıl siliyorum ama mükemmel. Ay, ellerim yapış yapış oldu şimdi de. Islak mendil. Şimdi çok kötü bir şey oldu ellerimde, böyle bir his. Evet. Şimdi asıl meselemiz gitmek. Çantamı da hazırlayacağım. Onları ben çöpe atacağım. Şimdilik oraya koydum. Şimdi çantamı hazırlıyoruz. <laughs> Arkadaşlar çantam bu. Bunu seçtim.
Cüzdanım bu. Aa, çantamın içinde taş. Ha, en son kuzenim doldurmuştu. Denizde taş buldum. Abla çantana koyalım. Ay sahilde. Abla ne olur, abla ne olur yapıyordu böyle. Tam dedim hadi koy koy yaptım. Şimdi bir telefonumu koyacağım. Şarj aletimi koyacağım. Başka da koyacak bir şeyim kalmadı zaten. Ben başka bir şey koymuyorum. Hadi o zaman arkadaşlar ben gidiyorum. Oradayken sonlandırırım videoyu. O zaman görüşürüz.